Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetine nasihatıdır. Pintileşmeyin. Pintilik güzel değil. Allah sevmez. Pinti insanı sevmez. Cömerti sever. Günahkar cömert pinti abidden daha fazla Allah indinde makbuldur. Yani onun için bu kendinizin faydası için onu ihmal etmeyin. Her gün işte veriyorum diyor, işte her haftada veriyorum. Yok, öyle olmaz. Her günün sadakası başkadır diyor Peygamber. Her gün güneş çıktığı vakit o günün sadakası başkadır diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ne kalkıp da şimdi şey mi koşturacağım, dilenci, fakir mi bulacağım o sabah? Bakma sen oraya kutu koy, o kutunun içine sadakanı koy, olduğu vakit istediğin yere verirsin o vakit. O günün sadakası makbul olur orada, o kutunun içine koysun. Kutu ihtiyaç olduğu vakit bozukları tümlettirsin, şey yaparsın. Çünkü bazı aklı evveller sadakanın koydu mu onu ellemez artık. O yok, ihtiyaç olduğu vakit onu paranı bozdurursun, onu tümlettirirsin, şey yaparsın, öyle verebilirsin yani onun bir mahsuru yoktur. Mühim olan sadaka sadakadır, oradadır. Sana faydadır o. Nasıl şimdi sigorta yaparlar, ederler, sigortasını mecburen öder. Bu da günlük sigortadır. En eksi sigorta bu sadakadır. Onun sigortasını inşallah herkes her gün yapması lazım.